Evet arkadaşlar, e, bugün iki Ekim, e, dediklerimizi e, tutturamadık. Yüksek bir ihtimalle ama çok kötü bir e, göçüş sürdü. Ancak şöyle bir durum var. Grafik biraz karışık gözüküyor ama buna dikkat edelim. Şuradan itibaren bir fener çizgisi var. Bu ışınlar e, sürekli bize yol gösteriyordu daha önceki şeylerden. Neyse, şu fener ışını, fener ışını tam bugünkü kapanışla çakıştı. Bugünkü kapanışla çakıştı. Bunun haricinde şu küçük kanal tam destek noktasını az önceki fener ışığında değmek için hafif kırdı. Ee, dolayısıyla yarına bir e, yükselme olabilir diye umut ediyoruz. Şurada hacimleri de göstereyim. Bu hacim şimdi karışık çıkmış. Baktığımız zaman aslında bugünün hacmi düşük. Yani düne göre bayağı düşük ve uzun bir kırmızı yaptı mum. Dolayısıyla bu artık da satışların e, satacak mal kalmadığını gösteriyor. Yani adamlar zararına mararına satan sattı. Artık bundan sonra da e, çok çok şu maviye kadar gelir ve yükselir diye artık düşünüyoruz. Yani bu kadar da olmaz diyoruz. Dolayısıyla önceki gün söylediğim şu seviyeler hafif bir sapmayla, ki genel grafikten baktığımızda tekrar tutabilir. Her şey yarına bağlı. Yarın zıplayarak açmak zorunda ve e, yükselişi sürdürmek zorunda. Yoksa durum gerçekten vahim ve sekiz binlere doğru gider. Ama benim düşüncem e, bu sefer e, yarın e, ve öbür gün bugünü ve dünü tolere edecek, e, şuralara kadar bile gelebilir Perşembe ve Cuma günü. Bakalım göreceğiz. Bu arada şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Şu anda dokuz bin seviyesinde ve iki ay önce şu maksimumlar civarında şurada düşmeye başlarken bizim bakkal yüzde yirmi hesabıyla, bakkal hesabı dedi, abi şaşmaz dedi. Bu dokuz bini görecek dedi, ben o zaman alacağım dedi ve tebrik ederim kendisini. Biz yalandan yere grafik grafik artistlik yapıyoruz. Bakkal hesabı şaşmaz, eğer yarın çıkarsa dokuz binden döner bu devran inşallah. Bundan sonra da hep bakkalın sözünü dinleyeceğim arkadaşlar.